İyidir ya.
Şu an tam olarak neredeyiz?
Anasını amındayız.
Burası eski Milas
Sen daha iyi biliyorsun, senden dinliyorum.
Sen iyi biliyorsun bulaşık.
Hastanesi. Bak şimdi buradan ilerisi polikliniklere gidiyor. Şurası yine aynı polikliniklere çıkan bir kapı. Şurası eski den yeniden yapılmış.
Ananı satayım, konuşmayı unut. Araba.
Hı hı.
Orası da poliklinik ayağı falan bir şey. Şu aşağıdan aradan şeye gidiyor, morga gidiyor.
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
Esas olay orada.
Morg mu?
Şu aşağısı morg. Şurası da acil giriş kapısı. Bilmiyorum girebileceğiz mi giremeyeceğiz mi ama
Gireriz ya bence.
bir bakalım.
Yapma ya.
Şimdi bir şey nasıl yapalım? Acil kapısına mı bakalım, morga mı bakalım, polikliniklere mi bakalım, ön tarafa mı gidelim?
Kanka bence olmadı.
Ön tarafa bence motorla gidelim amına koyayım.
Hepsine olur tamam.
Ön tarafa buradan motorla gidelim.
Ama hepsine bence tek tek bakmaya çalışalım.
Aynen, havada yağmurlu.
Hava da yağmurlu, evet. Hatta buradan görünüyor gibi.
Bir tık hızlı hızlı. Nasıl hissediyorsun kanka? Allah'ını seversen.
Kankacığım ilk defa böyle bir yere geliyorum. Hani terk edilmiş bir yer olarak ilk defa böyle bir yere geliyorum.
Bak burası poliklinik yeri.
Bir tık bir 3,5 atmadım değil. Yani biraz var şimdi, itiraf edeyim.
Bak şu an direkt bak buradan direkt aşağısı morga gidiyor.
Yani erkeklik yapmaya gerek yok. Korkmadım ben falan filan diye yapmaya gerek yok.
Morga giderken
Asıl zaten o. Esas altını tutacağımız taraf o. Ulan yağmur da yağıyor ya. Şimdi kanka Nas felak okusu da şimdi.
<laughs> bende yok kanka.
Zındık, zındık kafir.
Bende var da tam değil işte ondan sonra diyorum.
Ben de korkunca karıştırıyorum. Ananı sikeyim, kapı açık lan.
Felak nas Allahümme.
Kapı açık kapı.
Ha?
Kapı açık.
Bak bir işte gelirse ağzını sıçarım.
Kanka. Tomografi diyor bak.
Hamile kadınlar. Ulan ben geldim.
Ben gireceğim. Ha ben girmeyeceğim pardon.
Ya oğlum bize gel.
Ben salak mıyım? Salaksın. Evet salağım. Evet tabii. Tabii salağım. Salaksın.
Kanka bu olsun bayağı terk edilmiş yalnız ha.
Siktir lan. Dur göstermiyor ki. İçeride şey var.
Cam çok tozlu kanka ondan.
Sandalye var içeride. Oğlum baya baya terk edilmiş lan. Çok terk etmişler yani. Kimse kalmamış.
Bir kişi bari kalan.
Şu kapı açık mı? Kankam. Bak ne yazıyor orada.
Ne yazıyor?
Görüyor musun?
Maalesef. Hadi bakalım.
Bak bu şey falan yapıyor.
Kanka ben <laughs> salak mısın esas, ben korkuyorum.
Kim yapar?
Şöyle.
Aha.
Oo, aktif mi acaba? Açsak polis molis gelir mi lan?
Aynen, şimdi onu düşündüm biliyor musun? Alarm falan çalar mı acaba?
Koşa koşa kaçarım. <laughs> Açma.
Açmayayım mı?
Bence açma. Aktif baksana.
1, 2, 3, 4 yap.
4 tane sıfır falan. Açılmıyor değil mi?
Kanka. Kimse
İçeriden biri koşarak kapıyı atlıyormuş.
Ne oluyor lan? He?
Lan oğlum. E hadi gidelim o zaman hadi.
Kanka. Girelim mi?
Açık mı ki? Açık. Açık mı? Şaka yapıyorsun.
Anasını sikeyim açık. Çek mi?
Şöyle. Açık mı lan?
Açık. Açık vallahi açık.
Açık. <laughs> Açık kanka. Çeksem gelecek kapı. Açılacak. Ya oğlum ya.
Aç amına koyayım.
Eminsin mi?
Çek kanka, korkarsak kapatırız. Ananı sikeyim lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Ben şu an bam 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 diye.
Olay şu, buraya yatırıyorlar. Burada yıkıyorlar.
Kanka yıkama olayı benim bildiğim böyle şey gibi değil mi? Hani bir taş var böyle, taşın üstünde değil mi?
Senin dediğin teneşir lan, o tabutu koydukları. Tabutu koy.
E Gassal'da öyle yıkıyorlar. <laughs>
Gassal ya, o öyledir kanka. Evet. Oo.
Ne oldu lan?
Kanka vallahi bak bir tık tırsmış. Değilse piçim.
Allah'ım ya.
Ne diyor? Ne kadar gelen misafirlerin cenazesini yıkanıp bunu da şey yap. Üzerine imza alırsan ama sorumlu cenazeyi çık.
Peki.
Kanka.
Bu kadar genelde yani.
Of.
Ne oldu lan?
Ne bu?
Ne o? Kefen mi?
Kefen parçası. Ya işte.
Ya.
Birader dünyanın her tarafını gez, dolaş.
Hı.
Yatacağın yer burası.
Burası değil mi?
Yatacağın yer burası şurası. Bir tık vallahi bak bir tık var ya tırsmış değilse piçim.
Klima falan da var burada. Oğlum şofben mohben falan da varmış lan.
Bu kadar beklemiyordum ben. Kanka ne bekliyorsun?
Ben de kanka hani ben böyle şey bekliyordum açıkçası. Odalar var böyle.
Ben de bir tane olmadı.
Hani çekmece falan var ya böyle. İnsanları oraya koyuyorlar. Oğlum öyle ani bakma ama. <laughs>
Anlat.
Yani çekmeceler var.
Sesim kıçıma kaçtı.
Yani o tarz bir şey zannediyordum ben.
Kalbime bak bir kere. Şaka yapmam bak. Beni ilk defa böyle görüyordur.
Nasıl biliyor musun? Şimdi şeye çarpacak. <laughs> Duvara çarpacak şimdi.
Kanka burası farklı ya.
E tabii canım ya.
Bak gerçekten şurası farklı bir olay ya.
Evet işte böyle bir ortammış morg demek ki yani. Böyle küçük bir oda, iki oda, bir de tuvalet sanırım bu. Aynen bir de tuvalet abi bu kadar yani. Ama ben daha farklı bir şey bekliyordum. Böyle oda oda bekliyordum.
Ya filmler gördüğün gibi olmuyor.
Filmlerde gördüğüm gibi ha evet evet.
Öyle olmuyor.
Hani çekmeceler var böyle.
Kafadan kaldı.
İnsanlar falan var böyle.
O ayrı ama burada yıkanıyor gönderiliyor.
Alt alta böyle.
Burada yıkanıyor gönderiliyor. Anladın mı olayı?
He.
Burada yıkanıyor gönderiliyor.
Burası o zaman böyle şey gibi.
Senin
Gasilhane tarzı bir şey mi acaba?
bak, iyi etkileşim kasarız ha. Gasilhane. Yani. Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz zaten içeriye aldık şu an.
Başka bir yer. Şurada bir pencere mi o? Bakalım abi hemen. Madem geldik. <laughs> Bakalım abi.
Madem
Bir bok yedik.
bir yere basıp düşme oğlum.
Kilitli burası.
Burası girme girme yasaktır diyor bak.
Ana bina ısı merkezi. Ha bu şeyin penceresi. Tamam tamam.
Ne?
Sandalye vardı ya şeyde o odada.
Ha orası mı?
Onun penceresi.
Burası şey yıkanıp gönderilen gasilhane dediği olay işte. Senin az önce bahsettiğin olay ne biliyor musun? Mesela rahmetli oluyorsun. Ertesi gün defnedileceksin. Orası başka demek ki. Yani burada öyle.
Ha.
Çünkü senin dediğin o dolap dolap hani içeriden çıkartıyorlar falan.
Burası aynen ha.
Öyle bir yer.
Nasıl ilk izlenimini söylesene Allah için.
Vallahi kankacığım ben korkarım diye tahmin ediyorum ama hani öyle çok da fazla korkmadık ya. Ama kanka sen ne diyorsun oğlum ya?
Girerken bir heyecanlandın ama değil mi?
Abicim ilk defa geliyorum morga bir de yani <laughs> morg yani. Boru değil kankacığım. Yani morga bir girdiğin zaman zaten hani kayıtlarda da var hep böyle bir Bismillah. Hani hep böyle bir zaten o ara
Dur oğlum, sakin ol.
gidelim kanka. <laughs> Hep böyle besmele okudum.
Dur şimdi ön tarafa geçelim. Zaten en korkunç yere ilk gittik amına koyayım.
Kanka öteki yerler de az korkunç değil yani.
Çok ön tarafa gidelim şimdi dur. Kanki aynı zamanda burası 2010 kaçta? 2020'de mi? 2019'da mı?
2020'ydi galiba.
2020 olabilir. Kaç yılda kapatıldı bilmiyorum tam olarak. Ama burada şey, bu Burhan Altıntop, Engin Günaydın'ın Andropoz, Netflix'te olan <clears throat> dizisi Andropoz'un hastane çekimlerinin hepsi burada çekilmiş. Onu ben internette Netflix'te izlerken gördüm. Çok şaşırdım lan, bizim hiç haberimiz yok falan dedim ben. Burada çekildi. Andropoz'da. Şurada bak şey vardı önceden.
Da şuradaki ışıklar ne acaba?
Kanka bilmiyorum da yağmur biraz dinsin öyle gidelim oraya.
Demek ki burada bekçi falan var yani. Gibi gibi.
Ben sanmıyorum. Bekliyorsun şimdi ön tarafa morga girdik amına koyayım. İki tane adam gelir bakar.
<laughs> Harbiden.
O kadar da dayı uyuyordur ama. Biz gibi güvenlik yapıyor düşünsene.
<laughs>
Korkarım ben gitmeye. Kim bunlar diye.
Gider onlar ya falan diye.
Ha. Kim bunlar? Manyak mı ya? Bence burası biraz şey olsun yani. Millet gelip gitmesin diye yapılan bir şey. Yürüyelim bir tık.
Ha gidelim yürüyelim.
Bak burası kantindi.
Harbiden lan doğru anasını satayım.
Bak burada sana öyle bir olay anlatacağım ki.
Doğru kanka.
Bak burası kantindi. Daha öncesinde şurası. Aynen burası kantin.
Şuralarda masalar falan vardı anasını satayım.
Ses ne? Araba var orada. Araba var orada.
Ne lan?
Araba var orada.
Aa evet lan.
Geri gel, geri gel.
Kanka bir adam
Geri gel. Bırak, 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 bırak.
şey yapsana, anlatsana bir kadın mı ne ölmüş burada bir şeyler olmuş.
Ne? Bunu ben bilmiyorum. Onu az osuruyorlar gibi amına koyayım. Şey. Şimdi buraya geldik. Tam size şeyi gösterecektik. Neydi o? Kantinin olduğu yeri. Kantinin oradaki olayı anlatayım ben ilk önce. Çünkü çok komik amına koyayım. Ben 2004'lerde 2005'lerde böyle ikinci, üçüncü sınıfa giderken bademcik ameliyatı olacağım. Bizi annem şeye götürdü, kantine götürdü. Kantinin oraya girdik. Abi girişin, polikliniğin girişinin olduğu yer inanılmaz derecede kalabalık. Böyle bir hınca hınç kalabalık var. Ben de canım sıkıldı amına koyayım. Annemle beraber oturdum. Oturdum oturdum sıkıldım. Dedim ki, aa dedim baksanıza dedim ben doktor ölmüş dedim ben. Herkes orada kalabalık bakın dedim ben.
Kanka kantinde ne kadar bak yalanım varsa orospu çocuğum anneme bir kere sorun muhabbeti. Kantinde ne kadar insan varsa Allah diye koşmaya başladı.
Harbi lan.
<laughs> Herkes bak nasıl ama biliyorsun. Herkes koşuyor. Herkes koşuyor. Çıktı gitti hepsi. Herkes gitti. Kantinde bir tane adam kalmadı. Annem de dahil. Böyle mal gibi kaldım amına koyayım. Herkes gitti. Ben çıktım şurada aşağı tarafta bizim zeytinlik var. Zeytinliğe doğru gittim. Dineldim böyle zeytinliği izliyorum. Annem 15 dakika sonra falan çıktı geldi. Arkamdan böyle enseye bir şaplak. Salak dedi.
Seni amına.
Salak dedi. Sen dedi ne yaptın dedi. Ne yapmışım ben dedim ben. Sen dedi, niye öyle yalan söyledin dedi. Herkes dedi kalktı gitti oraya dedi. Aptal dedi. Canım sıkıldı anne dedim ben. Sadıkcan dedi. Kendinde misin?
Anne manyak.
<laughs>
Tutamıyorum. Ne yapayım anne? Beni de anla.
Görülecek en güzel yere girdik çıktık zaten. Allah'tan orada bir sıkıntı çıkmadı. Yani çıkmadı derken biri görmedi. Adam gelip çekim yapamazsınız kardeşim falan der dedi.
Ki diyebilir de yani. Adamın hakkı anasını satayım.
Aynen. Ama yani sonuçta dediğimizi yaptık mı?
Adam ne diyorsa güvenlik.
Yaptık. Değil mi lan? Amına anamına alo.
Yaptık. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Ben nasıl kilo olmuşum lan?
Sizi seviyoruz.
Domuz gibi şişmişim.
Ben de bir tık aldım gibi ya. Hı?
O zaman görüşürüz. Kaberde.